Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna dahil olan Leroy Sane, transferinin ardından istenilen başarıyı bir türlü gösterememişti. Zaman zaman eleştirilen Sane, son haftalardaki performansı ile ise büyülüyor. Alman yıldızın başarısının arkasında Galatasaray yönetimi var. Önce takım arkadaşı İlkay Gündoğan'dan büyük destek alan Sane, daha sonra Abdullah Kavukçu'nun oyuncunun ailesini İstanbul'a getirmesiyle başarıyı büyük ölçüde yakalamış oldu. Tek oyuncu oldu. Öte yandan bu sezon Süper Lig'deki dört gol katkısını iki maça yayan Leroy Sane, iki gol vesaire Başakşehir, bir gol bir asist vesaire Kayserispor, bir ilke imza attı. Sane, Galatasaray formasıyla birden fazla karşılaşmada iki artı gol katkısında bulunan tek oyuncu konumuna ulaştı. K U L Ü B E Y'ye çekilmişti. Milli maç arasından hemen önce üst üste iki maçta da yedek kulübesine çekilen Leroy Sane, aranın ardından iyi bir grafik yakaladı. Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt ile oynanan karşılaşmada da sahanın en iyilerinden biri olmayı başardı.